Evet, bu gibi durumlarda işte donduğu zaman bakın Android Auto kumanda etmiyor. Bir tarif istedim. Ne yapıyorsunuz? Open R-Link sisteminin güç tuşuna basılı tutuyorsunuz. Böyle hata olduğunda hard reset'i yapıyorsunuz. Bekliyorsunuz açılmasını. Ondan sonra düzeliyor. Bu tarz durumlarda hard reset kesinlikle gerekli. Evet, açıldı.
100 metre sonra sola dönün.
Evet, bu şekilde düzeliyor. Open R-Link'te de bu şekilde.